İyi günler. Bugün günlerden yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir Öğretmenler Günü. Erdoğan ve on beş Temmuz faşizm soykırım rejiminin mağdur ettiği, sürgün hayatı yaşayan, Türkiye'de mesleğini yapamayan öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu ve mübarek olsun. Diğerlerinin kutlamaya gerek yok zaten. Onlar öğretmen, hoca falan değiller. Onlar zombilik peşindeler. Sahipsiz vatanın ve milletin batması haktır. Sahip çıkanlara FETÖ'cü diyorlar. Zorla FETÖ'cü yapıyorlar. O halde bu vatanın, milletin batması kesinlikle haktır. Mehmet Akif Ersoy haklıydı. Sahip çıkan vatansever insanları FETÖ'cü diye fişleyen, dişleyen, şişleyen ve e, cehennem hayatı yaşayan maymunların, gorillerin e, ne olacağı konusunda değişik teoriler var. Gündem maddemiz bu. Hiç değişmedi. Yıllardır ülkemizde büyük bir soygun var. Vatanın bekası değil, kendi bekaları için e, donunuza kadar soyuyorlar. A K P'liler, Erdoğan'ın haramileri, Erdoğan'ın ailesi, Erdoğan'a destek verenler sonuna kadar, dibine kadar soygun yapıyorlar. Bu nedenle hazine çöktü.
Dolar yükseldi. Ülkemizde açlık, fakirlik, yoksulluk ve yalnızlık çekiyor insanlar. Ee, donunuzu da almak istiyorlar. Ben daha önce sizi uyarmıştım. Erdoğan sizin donunuzu da alacak demiştim. Bu konuda çok istikrarlı bir politika izliyor Erdoğan. Ee, doların yükselmesi hızına kimse yetişemiyor. Ee, zorbalıkla insanların meslekleri çalındı. Şimdi anladınız mı? K K'ler hizmet gitti, ülke battı. Anlamadı iseniz dolar elli lira olunca bir daha düşünürsünüz. Erdoğan müthiş bir hırsız. Yani çok nitelikli bir dolandırıcı. Bu kadar e, başarılı bir hırsız Türkiye Cumhuriyeti tarihine bir daha gelmez. Zannetmiyorum. Derin devlet, masonlar, şeytanlar, hırsızlar, elit kemalistler daha büyük bir hırsız bulamazlar. Doların e, yükseliş hızı karşısında dünya ekonomistleri şaşkınlar oynuyor. Bir ülke bu kadar hızlı nasıl batabilir? Yani gelişen, gelişmekte olan bir ekonomi olan, dünyada ilk on ekonomiye giren bir ülkeyi on sene içinde Erdoğan ve Kemalist yobazlar, Perinçekçiler, on beş Temmuzcular nasıl böyle batırdılar? Gerçekten doktora yazılması gereken ve uzmanların araştırma yapması gereken bir konu. Bu hıza e, hiç kimse dayanamaz. Erdoğan Tansu Çiller'den sonra en büyük devalüasyona imzasını attı. Türk lirasının aylık değer kaybı bin dokuz yüz seksen birden bu yana en yüksek birinci hıza artışa ulaştı. En son bin dokuz yüz doksan dört Nisan'ında Tansu Çiller döneminde böyle bir e, değer kaybı olmuştu. Şimdi Erdoğan hepsini geçti. İnşallah Teala e, Türk lirası yirmi lirayı da geçer, elli lirayı da geçer. E, herkes FETÖ'cü olur. seksen dört milyon. Benim duam bu şekilde. E, Allah size faşizmi tattırsın. Hepinizi FETÖ'cü eylesin. E, Türk lirası sene başından beri, iki bin yirmi birden beri, yani son e, on bir aylık süreçte yüzde yetmiş üç değer kaybettiği için gerçek enflasyon yüzde seksen. Bunu daha önce söylemiştim. Ee, ülkemiz artık geçmiş olsun Venezuela seviyesini yakalamaya çalışıyor.
İnşallah Venezuela'yı da geçeceğiz. E, dünyanın en berbat, e, ekonomisi batık, para değeri olmayan, e, yani e, yoklukları, yoksullukları, yalnızlıkları oynayan bir ülke haline geleceksiniz. Kokain ticareti yapan Erdoğan ülkeyi kurtaramaz biliyorsunuz. Muz pahalı olunca muz cumhuriyeti bile olamadık. Soğan cumhuriyeti olmayı başardılar. Erdoğan'ın e, ülkeyi kurtarma planı e, sizin ekmek ve soğana talim etmeniz. Muz yemeyin, muz pahalı. E, zaten muzun içinde kokain getiriyorlar. Onlar elitler için. Yani C H P'li, A K P'li, M H P'li elit çocukları uyuşturucu kokain içip lüks hayat yaşarken, ahlaksızlık yaparken, bize FETÖ derken siz soğan yiyeceksiniz. Soğan cücüğü. iki bin bir kriziyle geldi A K P, iki bin yirmi bir kriziyle defolup gidiyor çöplüğe. Şimdiki kriz bundan yirmi sene önceki krizden çok daha derin, büyük ve boş ülke. Beceriksiz, aciz, yönetemeyen, liyakatsız insanlar dolduruldu. Hedefleri ülkemizi çok ucuz işçi gücünün olduğu, yoksul, yabancı dış güçlerin sömürdüğü, zaten her şeyi dış güçlere sattı Erdoğan. E, dolayısıyla e, Maliye Bakanı dolara bakmıyor. Merkez Bankası enflasyona bakmıyor. Enerji Bakanı elektrik, doğalgaz fiyatlarına bakmıyor. Kendini ekonomist zanneden Erdoğan da hiçbir şeye bakmıyor. Joe Biden e, demokrasi zirvesi e, yapıyor ve Erdoğan'ı Türkiye'yi çağırmadı. Vatandaş da sokağa indi. E, daha doğrusu Boğaziçi öğrencileri ve ODTÜ öğrencileri sokağa indiler. Fakat Erdoğan'ın polisleri gözaltına aldı. E, başkentte Erdoğan istifa, A K P istifa diye yankılanmıştı. Fakat e, ODTÜ kampüsünün dışına çıkamadı. Erdoğan'ın polisleri hem Boğaziçi, Boğaziçi öğrencilerini ve ODTÜ öğrencileri aydın öğrenciler oldukları için onları bastırdı. Dolayısıyla e, ülkemizde e, bir e, çevriliş darbe olmasına Erdoğan faşizm yaparak izin vermiyor. on beş Temmuz'da Erdoğan'a destek veren Kemalist yobazlar, Perinçekçiler izin vermiyor. Masumlara yapılan zulümler katlanarak kötülükler devam ediyor. Bu durumda Erdoğan'ın e, fazla bir şansı yok. Bakıyorsunuz birinci şart, şartı, şansı nedir? Amerika defterden çizdi, sildiğine göre, çizdiğine göre bu rejimi, e, bu yalancıları, bu iftiracıları, e, Alaaddin Çakıcı'yı konuşturmak, mafyayla tehdit etmek. E, devlet katili Alaaddin Çakıcı'nın mektubu e, kimseyi korkutmadı. E, dolayısıyla e, hiç kimse artık Alaaddin Çakıcı'dan falan korkmuyor. E, bu durumda e, Erdoğan e, toplumu aldatmak, Ve kandırmak için e, yeni isimler piyasaya sürüyor. Mesela A Haber'in yarım dolar politikası. Dolar e, on dört lirayı vurmadı. E, on iki lirayı vurduğunda altı lira yarım dolar diye haber yapanlar e, doların on dört lira olduğunu, o zaman yarım dolar yedi lira mı oldu? Ha, öyle olmuş. E, yirmi lira olduğunda da yarım dolar on lira e, manşeti atar bunlar. E, biliyorsunuz böyle e, keriz yerine koyuyorlar milleti. E, bu devlet katilleri e, devletin sahipsiz olduğunu ortaya çıkardı. E, Sayın Akşener ve Sayın Kılıçdaroğlu da erken seçim havasına girdiler. E, bu nedenle askeri öğrencilerin davası var. E, bir iki üç Aralık'ta. İnşallah Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu müebbet cezası verilen Harbiyelilerin davasına Silivri ceza, cezaevi kampüsünde gelir. ETÖ'cülere, bayloculara destek verdikleri gibi askeri öğrencilere, masum harbiyelere de destek verir diye bekliyoruz. E, doların yükselişi tabii e, kudurmalarına sebep oluyor. E, Merkez Bankası'ndan buharlaşan e, milyar dolarlar yüz yirmi sekiz milyar dolar değil, çok daha üstünde, yüz kırk milyar doların üstünde olduğunu zaten söylemiştim. Bu ihaneti e, ancak vatan hainleri yapar. E, ahmak insanlar da e, şöyle tweet atıyor. Erdoğan müthiş ekonomi modeliyle yurt dışındaki Fethullahçıları zengin etti. Yani bu şekilde e, bir tweet ata- atarak ekonomik e, katastrofinin geldiği noktayı, insanların beyinlerini nasıl kaybettiklerini, nasıl zombi olduklarını anlıyorsunuz. E, Necmettin Erbakan bin dokuz yüz doksan bir yılında bir konferansta demişti ki yap, işlet, devlet, devlet tiyatrodur. Milleti soymak için kurulmuştur. E, bu piyesin sonunda kur artırılır, borçlanırsınız. Borç katlandıkça bu faturayı siz ödersiniz. E, trolların bunları anlamaya kapasiteleri yok. Ülkenin milli parası T L değil. Kullandığımız para birimi dolar aslında. Ee, yani Erdoğan para bastı üç yıldır, kalpazan gibi olmadı. Soğan deposu bastı. Soğan, soğan, soğan terör örgütü ilan etti. Şimdi soğancılara sığındı. Market bastı, olmadı. İstifayı bas, belki sorun oradadır. Yani Çanakkale Köprüsü'nü açıyorlar. Binali Yıldırım'ın e, hırsızın, Erdoğan'ın ortak Mehmet Cengiz'in şirketleri Limak, Daile, Mem, S K, İ S filan. Ee, ondan sonra bu bakıyorsunuz yedi kat yüksek maliyetle yapmışlar köprüyü. on bir yılda e, hazine garantili vatandaşa geçsen de geçmesen de e, faturası yedi milyar dolar.
Bu projeyi ilk yaptıklarında üç buçuk milyar dolardı. Orada da hırsızlık vardı ama ben yedi milyar doları bulacağını hiç tahmin etmemiştim. Ee, yeni para birimiyle lira değer kaybettiği için kırk altı milyar T L oluyor bu. Ee, dolayısıyla böyle bir ihaleyle e, kendisini zenginleştiren Binali Yıldırım ve Erdoğan'ın vatandaşları, milleti, vatanı düşündüğünü ben hiç zannetmiyorum. Öyle bir şey yok. Ülkemizde hırsızlar e, polisleri yakaladığından beri, hapse tıktığından beri her şey hercü merç. Biliyorsunuz ülkemizde kahraman, namuslu, vatansever polisler vardı bir zamanlar. Çok değil. Bundan sekiz sene önce. Hepsi hapisteler. Polislerin etrafını çevirip de e, polisleri hapse atan Erdoğan ve rejimi toplumu aldatarak, kafirlik yaparak, üstünü örterek e, büyük hırsızlık yaptı son sekiz yılda. Kemalist yobazların, Perinçekçilerin yardımıyla darbe yaptı on beş Temmuz'da ve serbest çalıyor. Çalışmadan çalıyor. Eskiden çalışıp çalıyordu. Şimdi Erdoğan serbest bir şekilde hırsızlık yapmaya devam ediyor. Domuz gibi ülkeyi yemeye devam ediyor. Kahraman polisleri hapiste çürütüyorlar aileleriyle birlikte. Kemal Kılıçdaroğlu gündeme getirmiyor. on yedi yirmi beş Aralık doğruydu diyor. Herkes bunu söylüyor. Fakat bu operasyonu yapan polisler FETÖ'cü oluyor. Terörist sayılıyor. Paralel devlet sayılıyor. Ülkemizde böyle bir paradoks var. Muhalefette de iş yok. Muhalefet K K'lerin haklarını daha yeni hatırlamaya başladı. beş sene sonra uyandılar. Ee, seçim geliyor. Önümüzdeki sene seçim olduğu için Er-, Erdoğan erken seçim yapmak zorunda. Yoksa tekrar devlet başkanlığına adaylığını koyamıyor kanuna göre. iki bin on yedide yapılan referanduma göre. Bu nedenle e, Erdoğan korkuyla, bastırmayla, e, tehditle, şantajla, satın alarak, hırsızlıkla iktidarda kalmaya çalışıyor. Hırsızın değil, hırsızı yakalayanın oğluyum diyen polis kardeşlerimizin çocukları da travma yaşıyor. Travmayı vatana millete sahip çıkanlar yaşıyor. Vatanı soyup soğana çevirenler, FETÖ diyerek şeytanlaştırma yapanlar da iktidarda Erdoğan'la devleti, hükümeti paylaşıyor. Hırsızlığı, darbeyi paylaşıyor. Böyle bir ülkede acaba bir çözüm e, olur mu diye hepiniz e, her gün heyecanla e, sorular soruyorsunuz, haberleri takip ediyorsunuz, yorumları takip ediyorsunuz. Diyorsunuz ki acaba e, insanlık geri dönecek mi? Acaba e, vatansever insanlar tekrar ülkelerine dönüp de kamuda e, yönetime gelecekler mi? Bu zombiler, e, bu hırsızlar yargılanacak mı? on beş Temmuz yapan Erdoğan ve çetesi Kemalist yobazlarla, Perinçekçilerle beraber, M H P'li köpek faşistlerle beraber bir gün yargılanacak da çaldıkları geri alınacak mı e, diye heyecanla bekliyorsunuz. E, başka ihtimal de yok ülkenin kurtuluşunda. E, bu kadar çalmış bir çete var karşımızda. Harami çetesi, Gladio çetesi, dış güçlerle işbirliği içinde, iç güçlerle, zındıkayla işbirliği içinde e, bulunan bu çetenin kesinlikle e, ıslah olmaya, e, tövbe ve istiğfar etmeye, özür dilemeye, e, ülkeyi terk edip de e, gitmeye de niyeti yok. Sonuna kadar savaşacağız diyorlar. E, bu şekilde açıklamalar yaptılar. E, İngiltere'ye kaçmış e, Boynu Kalın Efendi e, Londra'dan açıklama yaptı. E, çaldıklarını İngiltere'de yerken e, hesap vereceksiniz, e, teslim olmayacağız diye İngiltere'den açıklama yaptı. Gladio'nun merkezinde çalışıyor Boynu Kalın. A K P Gençlik Teşkilatı eski başkanı Ahmet Hakan'ın burnunu kırmış, Hürriyet Gazetesi'ni baş, basmış olan arkadaş e, hapiste değil. Ve e, çaldığı milyon dolarlarla Londra'da zengin bir hayat yaşarken, lüks arabalara binerken e, bu rejimi e, size teslim etmeyeceğiz. E, FETÖ'cüler, hainler, vatan hainleri diye tweetler atıyor. Böyle bir e, ülkede tabii e, şu soruyu sormanız gerekiyor. Diyelim ki siz denizde bir balıksınız ve bir avcı, bir balıkçı geldi, sizi avlamaya çalışıyor. Hey, bir dakika! Solucanlar suda yaşamazlar. Bu oltanın ucundaki beyit, solucan iğnesi var. Eğer yersen, zokayı yutarsan balık olarak sen aptal salak olursun ve seni yerler diye denizde zeki balıklar var. Kafası çalışan. E, solucanların denizde yaşamadığını biliyor. Ne diyor e, aptal zombi balık? Ama benim karnım aç diyor. Ben diyor ucunda iğne de olsa bu solucanı yiyeceğim. Sonra e, Erdoğan beni ızgara yapacak, yiyecek, midesine indirecek. Yani denizde yaşayan böyle salak balıklar var. E, yani ömrü bitmiş.
Eceli gelmiş. O yüzden e, Erdoğan gibi bir balıkçı, avcı karşısında aciz kaldılar Süfyan karşısında. Süfyan e, bu şekilde balıkları avlıyor. E, A K P'nin tabii zengin e, çocukları yatlar, katlar, partiler, lüks arabalar, kokainler e, içinde yaşarken e, din ve imanları kalmadı. İslam'da, Türklükle alakaları hiç yok. Zaten bedelsiz askerlik yapıp askere de gitmeye niyetleri yok. Erdoğan'ın lejyoner sadatçıları, IŞİD'çileri, El-Nusracıları, teröristleri var. A K P'nin çocukları kendi canlarını çok seviyorlar. Askerlik bile yapmıyorlar. Dolayısıyla e, A K P'nin çocukları pudra şekeri adı altındaki kokaini, Erdoğan'ın, Binali Yıldırım'ın getirdiği kokaini çekerken hayal dünyasında yaşıyorlar. Trollük yapıyorlar, küfrediyorlar, zombilik yapıyorlar. E, doları e, bu seciyeye getirenler e, tabii dün yüz on iki askeri öğrenciyi gözaltına aldılar. E, Silivri'de kaloriferler çalışmadığı için müebbet verilen Silivri'deki e, harbeliler soğuk suyla duş alıyor. E, tabii e, Yusuf Yusuf ötüyorlar. Mehterle gelip Domra ile ilerleyen Erdoğan, patates soğan, güle güle Erdoğan sloganlarıyla ülkeye veda edecek e, ve e, küfredecekler kıyamet kopana kadar, lanetlenecek demiştim zaten. Bu arada Gazprom'dan haber var. Ülkemizin en çok gaz ve petrol aldığı Rusya açıklama yaptı. Türk lirasının değersiz hale gelmesiyle beraber Türklerin artık parasının olmadığı, hazinede para kalmadığı anlaşıldı. Türkiye'nin ödeme sorunu yaşayacağını düşünen Ruslar da çok büyük on beş Temmuz Erdoğan'ın ortakları olarak bu yıl sonu yenilenecek gaz anlaşmaları için hazine garantisi veya önce para sonra gaz formülüne geçti. Kommersant'ın başlığı gazsız lira. Gazsız lira. Ekonomik krizin geldiği nokta bu. Gazsız lira. Önce para, para meşin, kırmızı meşin diyor yani Ruslar. Hazine tam takır, eksi kırk beş milyar dolarda. Break mi istiyorsun hanım? Bugün school bus yokmuş. Salih okuldan almaya gideceğiz. Evet. İktidar sallanıyor, mallanıyor. Ondan sonra gitmiyoruz diyor. En iyimser tablo şu. İç savaş çıkartır. Milleti birbirine düşürür. Millet birbirini kırar ve seyreder. Dış savaş çıkartır. Sizi askeri alır. Suriye Savaşı'nda Hatay'da öldürür. Erdoğan bu. Katil. İstanbul'da deprem yapar. Kanal İstanbul'u Çinlilere verir. Paralar, mangırlar gelsin. Erdoğan'ın herhangi bir vatan millet sevgisi yok. Allah korkusu yok. Dolayısıyla e, Elazığ A K P milletvekilinin et yemeyin, ayda yarım kilo et yiyin. Ulan yılda bir kilo, yarım kilo et alamıyor insanlar. Salak. E iki kilo domates almayın, iki tane alın diye tavsiyelerde bulunmasına aldanmayın. Ülkeye Erdoğan ve haramilerinin on beş Temmuz çetesinin yapabileceği en e, güzel iyilik tası tap, e, tarağı toplayıp defolup bu ülkeden gitmesi. E, yani hiper enflasyonun ülkeye getireceği e, tablo bu. Yani e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dört yüz yirmi yedi tane e, savcı ve hakimin haklı olduğuna karar verdi ve beş bin euro tazminat verdi. E, ülkemizin e, e, ma, e, mağdur ettiği, Erdoğan'ın mağdur ettiği milyonlarca insan e, tazminat alacaklar ve işlerine geri dönecekler. Dolayısıyla T G R T'nin e, aptal salak e, haberleri, yani Erdoğan'ın havuz medyasının e, toplumu keriz yerine koy-, koyması, Kemalist yobazların kudurmasının bir şey çaresi yok yani. Dolar nasıl düşer? Onu da söyleyelim de. Reis çıkıp şak diye bir tane daha saray İstanbul'da yapar. Dünya der lan bunların hani parası yoktu, değersizdi. Şak bir tane daha uçak alır. on üç tane uça-, uçağın yanına. Şak bir tane daha Mercedes altı yüz çeker. Koruma ordusunu on bine çıkartır. Dünya şoka girer ve dolar düşer. Asya'da dolar değer kazanmıyor. Türkiye'de sorun var. Dış düşman yok. Ülkemizde iç düşman var. Erdoğan ve on beş Temmuz rejimi var. Dolayısıyla benden e, bu kadar arkadaşlar. Hanım e, gidiyoruz diyor. Saçlara da kına yaptı. Bak gençleştim yine. Gençleştin değil mi hanım? Süpersin diyor. Ya şöyle diyor, saçları kabak yaptın, beyaz saçları gördün, e, yaşlandığını kabul et. Bak seni tekrar gençleştirdim diyor. Hanım bana torpil geçti bugün, kına yaptı. Siz de bir tarafınıza kına yakın. on beş Temmuz faşizm ve soykırım rejimi. Kına yakmaya başlayın. Helva yapamıyorsunuz. Şekere zam geldi yüzde yirmi beş. Şeker Ukrayna'dan geliyor. Brezilya'dan geliyor. Ülkemizde şeker fabrikaları Cargill'e Reza Zarrab'ın cezası olarak verildiği için şeker de bulamayacaksınız. Helva yapacak. Un da bulamayacaksınız. Erişler Holding Erdoğan'ın Rizelileri satıyor onu. Yani helva yapacak malzeme de yok. Hanım ya dur. Güzel espri.